Cennetin Orta Karadeniz Şubesi Samsun Bafra. Can gezikolikler, güzel Samsun'umuzun ismi en çok duyulmuş ve tanınmış ilçelerinden Bafra, Samsun il merkezinin yaklaşık elli beş kilometre batısında yer almaktadır. Kadim ve köklü tarihinin milattan önce beş binli senelere kadar uzanıyor olması sebebiyle Bafra hiç şüphesiz bir medeniyetler beşiğidir. Siz can gezikolikleri kusursuz bir şekilde ağırlamak için Bafra şehrimiz içerisinde bizleri adeta dört gözle bekleyen Kızılırmak Nehri'nin en dar ama en uzun geçitlerinden biri Şahinkaya Kanyonu, belki de hiç görmediğiniz kuş türlerini göreceğiniz Kızılırmak Deltası, Kuş Cenneti, tarihin kapılarını aralayan ilginç bir mekan İkiztepe Höyüğü, kusursuzca usul usul aşağıya akan güzellik, Akalan Şelaleleri, tabiatın içinde adeta kaybolacağınız Sarı Gazel Tabiat Parkı, oldukça büyük, hacimli ve elbette muhteşem görüntüsüyle Derbent ve Altınkaya Baraj Gölleri, tarihi yansıtan bir ayna misali kale mezarları ve Asarkale. Pikniği çok seviyorsanız bunun için tam da biçilmiş bir kaftan Bafra Çamlık Mesire Alanı. Uzunca görüntüsüyle şimdilerde gelinlerin uğrak mekanı Çetinkaya Köprüsü, mutlaka görülmesi gereken Bafra'nın Camii Kebiri Bafra Büyük Camii, harika motiflerle süslenmiş Ali Bey Çeşmesi, çok değerli eserlere ev sahipliği yapan Amisos Tepesi, yazın deniz, kum, güneş üçlüsünün keyfini doyasıya çıkartabileceğiniz Atakum Sahili, sizler için ilginç bir deneyim olacak Tepelen Deliği, siz can gezikolikleri kesinlikle şaşkınlığa uğratacak Batmayan Minare, doğayı sevenler için tam da doğru adres Kapıkaya Fest ve Bafra şehrimizin enfes yöresel lezzetlerinden eskiden denizci yemeğiydi, şimdi misafirliklerin vazgeçilmez lezzeti nokul, bir Bafra lezzet efsanesi Bafra pidesi ve yazları mutluluk saçan enfes bir lezzet serinliği Bafra karpuzunu siz değerli can gezikolikleriyle hep birlikte keşfedeceğiz inşallah.
Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Bafra'nın kadim tarihi. Eşsiz şehrimiz Bafra'nın kadim tarihi milattan önce beş bin yıllara kadar uzanmaktadır. Sevgili Can gezikolikler, Bafra isminin ise Kızılırmak'ın denize doğru açıldığı bölgede tahmini milattan önce beş yüz yirmi bir senelerinde Fenikeliler döneminde ticaret gemilerinin yanaşmakta olduğu koylara inşa edilen ticaret hanelerine, yani evlerine Bafira denilmesinden kaynaklandığı düşünülmektedir. Günümüze kadar ise bu kelime değişime uğrayarak Bafra ismine dönüşmüştür. En dar, en uzun geçit Şahinkaya Kanyonu. Kızılırmak üstündeki en dar, en uzun geçitlerden biri de hiç şüphesiz Şahinkaya Kanyonu'dur. Can gezikolikler, akarsuların aşındırması ve dağ oluşumu yani orojenez sonucunda oluşan Şahinkaya Kanyonu yaklaşık iki buçuk kilometre uzunluğa sahiptir. Eşsiz güzelliğiyle biz can gezikolikleri büyülemeyi başaran Şahinkaya Kanyonu, Vezirköprü şehrinde bulunan Altınkaya Baraj Gölü'nde yer almaktadır. Kanyon şehre gelen hem yabancı hem de yerli ziyaretçilerin son derece ilgisini çekmeyi başarmıştır. Yaklaşık üç bin iki yüz elli metre uzunluğa sahip kanyonda suyun derinliği yüz altı metre, kanyonun yüksekliği ise yer yer üç yüz kırk metreye kadar çıkabilmektedir. Çeltek Köyü civarı ve Şahinkaya Kanyonu Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca turizm bölgesi ilan edilmiştir. Can gezikolikler. Kuşlar burada ya siz? Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti. Kızılırmak Deltası'na bağlı heybetli Karadeniz sahil şeridinde saf niteliklerini halen korumaya başarmış kuş cenneti, yörenin en büyük sulak bölgesi konumuna sahiptir. Can gezikolikler, deniz, kumul, göl, ırmak, tarım alanları, orman, sazlık ve bataklık gibi hayat bölgelerinin sağlıklı yapıya sahip bir ekosistem içerisinde birlikte yer almaları Bafra Kuş Cenneti'ne biyolojik bağlamda çeşitlilik ve zenginlik katmaktadır. Türkiye'de yer alan dört yüz yirmi adet farklı kuş türünden Kızılırmak Deltası'nda bugüne dek üç yüz kırk adet farklı kuş türü tespit edilmiş ve tespit edilen bu kuş türlerinin yüz kırk adedi bu bölgede nesillerinin devamı için üremelerini gerçekleştirmektedir. Öte yandan tüm dünyada nesli tehlikeye girmiş yirmi dört farklı kuş türünden on beş adedi Kızılırmak Deltası'nda tespit edilmiştir. Bunlardan bazıları küçük kiraz kuşu, ak kiraz kuşu, deniz düdükçünü ve kuzey inci kuşu son yirmi senedir sadece ve sadece Kızılırmak Deltası'nda görülmektedir. Nesli tehlike altına girmiş Bafra kuş cennetinde görülebilen diğer kuş çeşitlerinden bazıları ise alboyunlu kaz, tarda, deniz kartalı, küçük kerkenes, şah kartal, dik kuyruk, cüce karabatak, tepeli pelikandır. Bunlar içerisinde ötücü kuş, passeriformes, deniz kartalı, leylek, turna, kara leylek, balıkçıl, ördek, yağmurcan ve tepeli leylek de bulunmaktadır. Yaklaşık yüz bin adet su kuşunun burada yaşamını sürdürmesi, besin maddesi ve faunası yönünden zenginliği, Kızılırmak Deltası'nın ve Bafra Kuş Cenneti'nin en dikkat çekici özelliklerinden biridir. Can gezikolikler. Tarihi açılan kapı İkiztepe Höyüğü. İlk kez bin dokuz yüz kırk dört senesinde Dündartepe civarlarında kazı çalışması yapan arkeologların keşfetmiş olduğu bu eşsiz kültürel miras, Bafra şehir merkezinin yaklaşık yedi kilometre kuzeydoğu tarafında İkiztepe köyü hudutları içinde bulunmaktadır. Can gezikolikler, iki küçük ve iki büyük tepeden oluşan ve altmış altı dönüm bir alana sahip farklı büyüklükteki bu tepeler farklı kültür basamaklarına sahiptir. Daha önceden yapılmış olan kazı çalışmalarında bulunan kemik, taş parçaları, metal ve pişmiş toprak gibi parçalardan oluşan yaklaşık on bin yedi yüz elli adet eser günümüzde Samsun Arkeoloji Müzesi ve Bafra Müzesi'nde sergilenmektedir. Kazı bölgesinde bulunmuş olan altı yüz doksan iskeletin bulunduğu toplu mezarlık ise Anadolu'daki benzerlerine oranla en büyük olanlardan bir tanesidir. Can gezikolikler. Doğanın muhteşem senfonisi Akalan Şelaleleri. Samsun ilimizin Bafra ilçesinde yer alan Akalan Şelaleleri aynı adı aldığı Akalan köyü hudutları içinde yer almaktadır. Sevgili Can gezikolikler, küçüklü büyüklü tam on sekiz adet şelaleden oluşan Akalan Şelaleleri çevresinin eşsiz güzelliğiyle siz değerli Can gezikoliklere adeta farklı bir dünyanın kapılarını aralamaktadır. Şelaleler yaklaşık on beş metre yükseklikten aşağı düşmektedir ve çevresindeki harika bitki örtüsünün zenginliği içinde hem doğa sporları hem de piknik yapılabilmektedir. Sizler de Akalan Şelalelerinde dinlendirici ve keyifli vakitler geçirebilir. Bafra seyahatinizde doğanın tadını Yüce Allah'ın izniyle doyasıya çıkartabilirsiniz. Can gezikolikler. Pastoral Cennet Sarı Gazel Tabiat Parkı iki bin on bir senesinde tescil edilmiş Sarı Gazel Tabiat Parkı esasında Samsun ilimizin on dokuz Mayıs ilçesinde bulunmaktadır. Bu bağlamda Tabiat Parkı on dokuz Mayıs ilçe merkezine yaklaşık üç kilometre uzaklıktadır.
Parkın Samsun il merkezine uzaklığı yaklaşık kırk kilometre iken Bafra şehir merkezine uzaklığı ise sadece on beş kilometredir. Can gezikolikler, Sarı Gazel Tabiat Parkı'na en yakın konumda bulunan havalimanı yaklaşık altmış kilometre mesafedeki Çarşamba Havalimanı'dır. Sarı Gazel Tabiat Parkı'nın içinde can gezikoliklerin kullanması için kameriye, çocuklar için oyun alanları, kır lokantası, piknik masaları, yürüyüş yolları ve mescit yer almaktadır. Sarı Gazel Tabiat Parkı'ndaki alan içerisinde yapılabilecek olan aktiviteler içinde bisiklet turu, piknik, yaban hayatı ve bitki gözlemi, fotoğraf çekimi ve doğa yürüyüşü yer almaktadır. Sarı Gazel Tabiat Parkı'nda bitki örtüsü sahil çamı, kızılçam, dişbudak, gürgen, monteri çamı, akçaağaç, meşe gibi geniş yapraklı ve ibreli ağaç çeşitlerinin yanında maki grupları da yer almaktadır. Sarı Gazel Tabiat Parkı alanı can gezikoliklerin açık hava etkinliği yapmalarına, dinlenmelerine ve eğlenmelerine oldukça müsait bir durumdadır can gezikolikler. Alabildiğine güzellik ve elbette huzur, Derbent ve Altınkaya baraj gölleri. Bafra ilçe hudutları içinde bulunan Derbent ve Altınkaya baraj gölleri Türkiye'nin en güzel manzaralarından bir kesimi oluşturmaktadır. Can gezikolikler, yaklaşık olarak altmış kilometre uzunluğa sahip baraj gölleri enfes manzaraların hakimiyet kurduğu alanları ve boğazı kapsamaktadır. Çevresindeki güzellikler biz can gezikolikleri Yüce Allah'ın izniyle rahatlatmakta ve adeta huzurun zirvesine çıkartmaktadır. Öyle ki eşsiz güzellikteki bu manzaralar muhteşem yansımalar ve simetrik görüntüler sunmaktadır. Buram buram tarih ve doğa, kale mezarları ve Asarkale. Kale mezarları ve Asarkale, Bafra şehir merkezinin yaklaşık otuz kilometre güneybatı bölgesinde Kızılırmak Vadisi içinde ve Altınkaya Barajı yakınında bulunmaktadır can gezikolikler. Asarkale Helenistik çağa aittir ve korunma amacıyla inşa edilmiştir. Ana kayaya oyularak inşa edilmiş üç adet mezarın da aynı döneme ait olduğu düşünülmektedir. Paflagonya bölgesi içinde yer alan Asarkale, stratejik bağlamda son derece önemli bir konuma sahiptir ve askeri amaçla, yani savunma amacıyla kullanılmıştır. İkisi kalenin yamacında, bir tanesi de Kızılırmak'ın karşısındaki yakada olmak üzere Grek mimarisinin özelliklerini günümüze kadar taşıyan üç adet kaya mezarı yer almaktadır. Piknik mi? O halde Bafra Çamlık Mesire Alanı. Bafra ilçemizin en önemli tesislerinden olan Ali Kale'nin hemen yanında yer alan Bafra Çamlık Piknik Alanı tamamen çam ağaçlarıyla kaplanmıştır. Bafra Belediyesi tarafından oluşturulmuş bu eğlence ve yaşam bölgesinde kamelyalar yer almaktadır. Bafra halkının özellikle hafta sonlarında oldukça yoğun bir ilgi gösterdiği Bafra Çamlık Piknik Alanı piknik yapmak için oldukça uygun bir alandır Can gezikolikler. Şimdilerde gelinlerin gözdesi Bafra Çetinkaya Köprüsü. Çetinkaya Köprüsü bin dokuz yüz otuz yedi senesinde inşa edilmiş ve Bafra şehrimiz için sembolik bir değere sahip bir erken Cumhuriyet dönemi eseri olmuştur Can gezikolikler. Yaklaşık iki yüz elli metre uzunluğundaki betondan yapılmış bu köprü yedi bölümden oluşmaktadır. Kemer görünümüne sahip her bir bölümde düşey düzlemde dokuzar tane taşıyıcıya sahip ve üç kiriş ile birbirine bağlanmış Çetinkaya Köprüsü'nün zemini ise beton parke taşlarıyla kaplanmış bir yapıdadır. Çetinkaya Köprüsü'nün ayakları düzgün kesme taşları ile kaplanmış olup düğün konvoylarının üzerinden geçtiği anı bağlamında değeri oldukça yüksek bir köprüdür. Bafra'nın Camii Kebiri, Bafra Büyük Camisi. Büyük Cami, Osmanlı devlet adamı Köprülü Mehmet Paşa'nın kızı Ayşe Hatun tarafından inşa ettirilmiştir. Büyük Cami dikdörtgen bir plana sahip ve tek kattan oluşan bir camidir. Büyük Cami'ye giriş kuzey tarafındaki çift kanatlı ana kapıdan yapılmaktadır. Büyük Cami'nin camları demir kafesli, dikdörtgen planlı ve sivri kemerlidir. İç bölümü geometrik şekillerle süslenmiş bir yapıdadır. Tarihi bölgeler arasında bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde tescil edilmiştir. Büyük Cami ibadete açıktır ve giriş için herhangi bir ücret alınmamaktadır. İnanç turizmi bağlamında Bafra Büyük Camii, Bafra şehrimizde kesinlikle ziyaret edilmesi gereken lokasyonlar içerisindedir sevgili Can gezikolikler. Buram buram arkeoloji, Amisos Tepesi. Amisos Tepesi, Samsun ilimiz İlkadım ilçe sınırları içerisinde olmakla beraber Bafra şehir merkezine yaklaşık elli kilometre mesafede yer almaktadır. Amisos Tepesi üstünde tarihi milattan önce altıncı yüzyıla kadar uzanan Amisos antik kenti yer almaktadır. Roma döneminden kalan değerli eşyalar ve mozaikler yapılmış olan kazı çalışmaları sonunda açığa çıkartılmıştır. Hem konumu hem de içerisindeki çok değerli eserler sebebiyle mutlaka ziyaret edilmesi gereken destinasyonlardan biridir Can gezikolikler.
Ülkemizin en güzel sahil yerleşimlerinden biri Atakum Sahili. Atakum Sahili, Atakum ilçe sınırları içerisinde bulunmakla birlikte Bafra şehir merkezine yaklaşık kırk beş kilometre mesafededir. Buram buram yosun kokan Karadeniz'e bakan sahilde gününüzü farklı seçeneklerle geçirebilirsiniz Can gezikolikler. Ayrıca Atakum yaz mevsiminde güneşin ve denizin tadını doyasıya çıkarabileceğiniz oldukça ideal bölgelerden bir tanesidir. Şahsen şu ana kadar gördüğüm sahil yerleşimlerinden en çok hoşuma giden, en çok beğendiğim ve hayran kaldığım yerleşimlerden biri oldu Atakum sahili sevgili Can Gezikolikler. Buraya geldiğinizde sosyal hayatın canlılığını, yerleşimin güzelliğini ve idealliğini, insanların gülen yüzlerini görünce eminim ki bana çok hak vereceksiniz Can Gezikolikler. Sıra dışı ve dikkat çekici bir güzellik, Tepelen Deliği. Başaran köyünde bulunan ve milattan önce üç bin yıllarında yerleşim yeri olarak kullanılmıştır. Mağaranın girişinden başlayarak kaya merdivenlerden inilen Tepelen Deliği, Bafra'da görülmesi gereken nadide yerlerdendir Can Gezikolikler. Spor ayakkabılarınızı giyin, kameranızı da yanınıza alın ve bu sıra dışı dikkat çekici güzelliğin tadını doyasıya çıkarın inşallah. Manzarada, minarede muhteşem, batmayan minare. bin dokuz yüz seksen dört ile bin dokuz yüz doksan yılları arasında Devlet Su İşleri tarafından Kızılırmak üzerine Derbent Barajı'nın kurulmasıyla Bafra ilçemizin Boğazkaya mahallesinde bulunan iki yüz civarında yapı sular altında kalmıştır. Eski yerleşim alanından su üstünde kalmayı başaran tek yapı ise caminin yıkılmayan minaresi olmuştur Can Gezikolikler. Safari turu ve olta balıkçılığının yapıldığı bu bölgede siz Can Gezikolikleri şaşkınlığa uğratan bu görseli fotoğraf karelerinize alabilir, yöredeki muhteşem ambiyansın tadını çıkarabilirsiniz. Hem tarih hem zerafet. Bafra Ali Bey Çeşmesi. Eşsiz güzelliklerle dolu Bafra şehrimizin en eski çeşmesi Ali Bey Çeşmesi'dir sevgili Can Gezikolikler. Bafra şehrimizin sembollerinden olmaya aday Cumhuriyet Meydanı'ndaki Bafra Kaymakamlığı'nın binasına ait olan bahçenin bitiminde yer almaktadır. Ali Bey Çeşmesi gotik tarzını hatırlatmakla beraber sütun başları harika motiflerle süslenmiştir. bin yedi yüz elli bir senesinde inşa edilmiştir. Ali Bey Çeşmesi'nin hem Cumhuriyet Meydanı'na hem de kaymakamlık tarafına bakmakta olan tarafında Lale Devri'ni anımsatan birer adet kitabe de bulunmaktadır sevgili Can Gezikolikler. Doğa severler için Kapıkaya Fest.
Doğa severlerin her sene Temmuz ayında bir araya geldikleri Kapıkaya Fest, doğayı yaşat, sporu yaşa sloganıyla Altınkaya Baraj Gölü'nde düzenlenmektedir. Can gezikolikler çeşitli spor dallarıyla ulusal ve uluslararası birçok sporcu ile birlikte sporun ve sporcunun önemi festivalde özellikle vurgulanmaktadır. Festivale katılan sporcular yamaç paraşütü, su sporları ve birçok doğa sporu dallarıyla maharetlerini izleyicilere sunmaktadır. Geniş bir kitlenin katıldığı festival üç gün boyunca gece ve gündüz farklı etkinlikler yapılarak devam etmektedir. Can gezikolikler. Bafra'nın enfes yöresel lezzetleri. Evet, şimdi de birbirinden güzel damak tatlarının merkezi Bafra mutfağından vereceğimiz lezzet şaheseri örnekleriyle yolculuğumuza devam ediyoruz inşallah sevgili Can Gezikolikler. Eskiden denizci yemeğiydi. Şimdi misafirliklerin vazgeçilmez lezzeti nokul. Üzüm, fındık ve ceviz hamur haline getirilir ve yuvarlanarak nokul tatlısı yapılır. Nokul dayanıklılığı, kolay depolanması ve sağladığı enerji sayesinde bir nevi denizci yemeği sayılırdı Can gezikolikler. Ancak zamanla Bafra ve Samsun yöremizde gündelik hayatın da vazgeçilmez bir lezzet parçası haline gelmiş oldu. Bir Bafra lezzet efsanesi, Bafra pidesi. Pide Can Anadolu'muzda malumunuz olduğu üzere birçok farklı şekilde yapılmaktadır. Can gezikolikler. Öyle ki biçimi ve türleri de bölgeden bölgeye değişebilmektedir. Çarşamba ve Terme gibi komşu şehirlerde de meşhur olan pide hepsinde farklı bir usulde karşımıza çıkmaktadır. Enfes lezzet Bafra pidesinde ise hamur malzemeleri kapatmaktadır ve genellikle bu pide kıyma veya peynir ile yapılmaktadır. Görüntüsüyle gözlerinizi büyüleyecek ve lezzetiyle de mideniz bayram edecek sevgili Can gezikolikler inşallah. Benden söylemesi. Yazları mutluluk saçan enfes bir lezzet serinliği. Bafra karpuzu. Enfes tattaki karpuzu ile meşhur Bafra şehrimizde yirmi beş yıl aşkın süredir Karpuz Festivali düzenlenmektedir. Can gezikolikler, Türkiye'nin en önemli ovalarından olan Bafra Ovası'nda yetişen lezzetli karpuzların Bengü Köyü sınırları içerisinde bin dokuz yüz kırk dört yılından beri gerçekleşen bu eğlenceli festival ile tanıtılması ve eşsiz tadından haberdar edilmesi hedeflenmektedir. Her sene on Temmuz gününde bu lezzetli karpuzlar festival eşliğinde tanıtılmakta ve tüketilmektedir. Siz de Bafra gezinizi özellikle bu tarihlere denk getirmeye çalışın inşallah.
Bafra ilçemize ulaşım. Bafra şehrimizin bağlı bulunduğu Samsun il merkezine mesafesi Samsun-Sinop yolu üzerinden yaklaşık elli beş kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise bir saattir. Başkent Ankara'ya Samsun-Çorum yolu üzerinden mesafe yaklaşık dört yüz kırk kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise altı saattir. İstanbul'a E seksen yolu üzerinden mesafe yaklaşık yedi yüz kırk kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise dokuz saattir. İzmir'e ise mesafe D üç yüz ve E doksan altı üzerinden yaklaşık bin kırk beş kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise on üç saattir. Bafra şehrimize en yakın havalimanı Çarşamba Havalimanı olup mesafe D on üzerinden yaklaşık yetmiş beş kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise bir buçuk saattir. Siz değerli can gezikoliklere böylelikle konum bilgilerini de vermiş olduk. Haydi o zaman rotamızı artık vedaya çevirelim. Efsane şehir Bafra'ya yelken açın. Evet kıymetli can gezikolikler, Samsun ilimize bağlı Bafra ilçemizi sizlerle beraber tanımaya, görmeye, gezmeye ve lezzetlerini tatmaya Yüce Allah'ın izniyle çalıştık. Gerçekten efsane bir şehir Bafra. Siz can gezikolikleri bekler, yollarınızı gözler. Öyleyse yanınıza sağlığı ve huzuru alın. Bafra şehrimize yelken açın. Hep seyahatte elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.